Evet arkadaşlar, su deposu yaptınız veya ev temeli yaptınız. Etrafını toprakla doldurmadan önce dışına izolasyon yapmalısınız. Birçok izolasyon çeşidi var. Ama bizim kullandığımız sıvı membran üzerine normal membran kullanıyoruz arkadaşlar. Normal membran kullanmadan önce sıvı membranı betona sürüyoruz. Toprak atmadan önce. Toprağa çekilmiş vaziyette sıvı membranı sürüyoruz. Üzerine normal membran yapıştırıyoruz. Aynı zamanda bu uygulamayı çatı katlarında da çatılarda da yapıyoruz. Çok sağlıklı olur. Su kaçırmaz arkadaşlar. Yapıştırması da kolaydır. Tüple ısıtıp yapıştırabilirsiniz. Şimdi burayı neden gösteriyorum size? Diyelim depo yaptınız veya e, ev bodrumu katı yaptınız. Mutlaka izolasyon yapıyorsunuz. Membran ve sıvı membran. Sıvı membranı alta sürüyorsunuz. Üzerine normal membran yapıştırıyorsunuz. Biz şimdilik su deposu olduğu için bu etrafını toprakla doldurduk. Ama toprağı nasıl doldurduk gördünüz. Suya akıntı verdik. Yani dışa doğru hafif bir meyil verdik ki gelen su dışarıda içeriye sızmasın. Deponun içine gitmesin. İçeriye zarar vermesin. İçerideki sıvayı attırmasın diye bu şekilde yaptık arkadaşlar. Daha sonra su deposuna izolasyon yapacağız. Su deposuna izolasyon yaparken de yine evimizde de aynı şekilde o izolasyonu kullanabilirsiniz. Kokusuz, kokusuz özel bir izolasyon yapacağız. Diğer videomuzda görüşmek üzere.